Yüzmeyi öğreniyorum. Tüm hayvanlar ormanın derinliklerinde yaşarken kurbağalar ve ördekler gölü kendilerine ev yapmışlar. Kurbağalar genellikle bir taşın üzerine çıkıp uyuduklarından gölün tadını sadece ördekler çıkartırmış. Ördeklerin içinde minik bir ördek yavrusu varmış. Minik ördeğin hayali de tıpkı anne ve babası gibi gölde yüzmekmiş. Ama çok küçük olduğu için yüzmesini bilmiyormuş. Minik ördek sürekli annesinin nasıl yüzdüğünü izlermiş. Ah, bir de ben yüzmesini öğrenebilseydim diye düşünürmüş. Kardeşleri ise hiç aldırmazlar, konuşmaktan başka iş yapmazlarmış. Anne ördek bir gün çocuklar artık eskisi gibi küçük değilsiniz. Yüzme öğrenme vaktiniz geldi demiş. Minik ördek çok sevinmiş. Ben de yüzmeyi öğrenmek istiyordum. Biz de sizin gibi yüzebilir miyiz diye sormuş. Annesi de söylediklerimi iyi dinlerseniz sizler de yüzmeyi öğrenebilirsiniz diye cevap vermiş. Anne ördek derslere başlamış. Önce ben nasıl yüzüyorum dikkatle izleyin demiş ve göle girmiş. Minik ördek annesinin her yaptığı hareketi incelemeye başlamış. Onun verdiği tüm dersleri ezberlemiş. Ancak kardeşleri annelerini hiç dinlemiyormuş. Kendi aralarında sohbet etmeye devam ediyorlarmış. Üstelik yüzme çok kolay bir iş deyip küstahlık etmişler. Annesi de o halde yüzün de görelim demiş. Kardeşlerden birisi taşın üzerine çıkarak hızla suyun içine atlamış. Yavrulardan bir tanesi suya atlayınca ne yapacağını şaşırmış. Suyun dibine